Arkadaşlar çok kötü bir haldeyim. Gerçekten tipim falan şu an çok kötü. Çalışıyorum bir yandan. Ama bir yandan da hazırlanmaya başlamam gerekiyor artık. Bir tane listem var ve bir saat sonra toplantım var. Ona yetiştirmem gerekiyordu. Arkası çok dağınık, yine görmeyin. Gerçekten benim dolap kapaklarını açık bırakma fetişim var. Ee, bitmiyor liste. Gerçekten ağlayacağım birazdan. Kriz geçireceğim. Bitmiyor yani. Yine ben geldim. Şimdi gratis'e geldim. Bunları aldım. Kirpik yapıştırıcısı almaya gelmiştim. Ama görmüşken kirpik de aldım. Onu da Rana'ya hediye edeceğim. Tekrar onun kirpiğini aldığım için. Ee, bir de lip balm aldım. Şey olduğu için. İndirimdeydi. Bir de benim bu mentolden kalmamıştı, aldım. Yapıştırıcı kirpik aldım. Şimdi yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Çok açım. Evde hiç yemek de yok. Annem de yok. Saat çok geç oldu ya. Of. Şirketin e, yemeği var. Ona gidiyoruz. Şu anda saat beş ve bir buçuk saat gösteriyor ve ben daha saçım makyajımı hiçbir şeyimi yapmadım. Onları yapana kadar saat Allah bilir kaç olacak. Çoraplı mı çorapsız mı giysem diye çok kararsız kaldım. Ten rengi çoraba çok sarı dediler. Çıkardım o yüzden. Ama siyah da çok giymek istemedim çünkü dün böyle komple siyah duruyorum. Ben çorabı komple çıkarmam ama hala kararsızım. Değiştirebilirim de. Saçımı ve makyajımı yapacağım. Evet arkadaşlar, sonunda evden çıkabildim ama aşırı geç kaldım. Beş buçukta evden çıkmam gerekiyordu ve şu an saat altı buçuk. Ve kendimi asla beğenmedim nedense. Hazırlanamadım bir türlü. Takma kirpiğimi bile takamadım. Beceremedim. Olmadı yani. Sudem beni şimdi bırakacak. Bu da sinirli bir şoför zaten. Bunun afrasına tafrasına da ayrı uyuz oluyorum. Neyse şimdi beni indirir falan sağda, hiç uğraşamam. O yüzden susacağım ama eve gelince hesabını soracağım ona. Gerçi onun bana hesap soracak, orası tartışılır da. Neyse. Of, rujumu süreyim bari. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar, çıktık.
İşte ya.
Orada hiçbir şey çekemedim ya. Giderken çekemedim. Hazırlanırken de çekemedim zaten. Şu kamerayı bir temizleyeyim. Işık çok kötü, neyse. Ee, babam beni almaya geldi. Geçen gün ona bir kokoreç sözüm vardı. Param olmadığı için ısmarlayamamıştım. Bugün maaşım yatmış, babamı kokoreç yedirmeye getirdim. Düşüncelerini alabilir miyim?
Tabii. Parasından kalmış üç kuruş. Onu da kokoreç harcıyor. İsrafkar kızım benim.
Babacığım, ben sözümü tutarım. Sana kokoreç ısmarlayacağım dedim, ısmarlıyorum.
Tabii. Senin sıkıntı yok. Sözünü tutuyorsun. Olan ondan sonra bana oluyor ama.
Neyse. Ben sözümü tuttum ama buna bakalım. Sonra sözlerini tutmuyorsun değil mi bana?
Neyse sözünü tutmuş varsayıyorum. Bu akşam ben ısmarlıyorum.
Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar, kârım oldu.
Bak gene olan bana, gene, gene olan bana oldu işte. Vicdan dayanamıyorum, ne yapayım?
<laughs> Baba yüreği. Baba yüreği.
Artık hiç olmazsa yani bu işten mutlu olmayı seçiyorum. <laughs> Başka bir şey söyleyeceğim de olmuyor.
<laughs> Başını duymayalım boş ver. <laughs> Anlayan anladı zaten baba.
<laughs> Anlayan anladı.
<laughs> Beni ne kadar özlediyse Sude ne olacaktı? Ben akşam dedi ki sen eve dön, ben ablanı alırım.
Ondan değil. Sudiş'e kıyamadığım için.
Geçen hafta yalvardım beni akşam alır mısın diye. Benim planım belli olmaz. Programım belli olmaz. Naz yaptı.
Suden'e kıyamadım bu akşam.
Gerçekten Suden'le aynı iş yerinde olmanız da hiç iyi olmadı. Resmen yani birbirini tutuyorsunuz sürekli. Ben üvey evlat gibi oldum.
Ee, karın tokluğunda adam çalışıyoruz. Bırak da o kadar ayrıcalığı olsun.
<laughs> Allah Allah.
Tabii.
Asıl yani eziyet etmen lazım öyle elemana. Daha fazla çalışsın.
Yok. İşte eziyet ediyorum ben. O yüzden dayanamıyorum yani. Gün içinde çektiği eziyeti sen çeksen durmazsın.
Yazık gerçekten. Çekiyorum, ben de eziyet <laughs> çekiyorum.
Durmazsın. Yok.
Dün erken çıktığı için azarlamışsınız kızı.
E çalışıyor. İzinsiz, izinsiz niye çıkıyor?
Dersi varmış kızın.
Dersine gidecek. O ayrı. Ama kaytardığı günleri de yazmıyor değilim yani.
Suden duydun mu bunları? Baba kokorecin geldi.
Bir şey içer misin? Sağ olasın paşam, sağ ol.
Neyse hadi biz yiyelim. Ben kokoreç sevmem bu arada, yemem ha. Kokusuna bile katlanamam da işte babam için oturuyorum burada.
Ne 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 ne? Yazdım bunu bir kenara.
<laughs> Senin için oturuyorum dedim işte. <laughs> Maşallah. İzleyen herkesin karnı acıktı şu anda baba. <laughs> Ben de midye tava söyledim. İlk kez deneyeceğim bakalım. Şimdi sizle birlikte tadıyoruz arkadaşlar.
O bütün yemek. Bütün çekeceğim.
Ha, sevdim diyemem. Ama sevmedim de diyemem. on üzerinden üç. Baba sen kaç verirdin buna?
Yedikten sonra okuyacağım.
Bir tane tadına bak.
Bakacağım. Önce kokoreçimi yiyeyim.
Kokoreçe kaç puan veriyorsun?
on üzerinden yedi.
Beğendin yani. Baba biraz şey anlatsana. Geçen gün ben arabada uyurken benzinliğe götürüp beni, ben arabada uyumaya devam ederken beni arabada bırakıp kokoreç yemeye gittiğini.
Evet.
Bir gün babam beni okuldan aldım. Çok geç bir saat, aşırı uykum vardı. Uyuyordum arabada. Babam dedi ki benzin almamız lazım. Okey dedim. Gözüm bir yere açtım, benzinlikteyiz. Sonra gözüm bir ara bir açtım. Babam yok. Benzinlikte değiliz. Bir baktım babam karşı dükkanda kokoreç yiyor.
İyi de ben sana, ben sana teklif ettim. Kokoreç yer misin kızım dedim. Yok ben uyuyacağım dedi. Ben de oturdum yedim. Canım kaç gündür canım kaç gündür kokoreç çekiyordu. O işi orada hallettim.
Hiç hatırlamıyorum valla sorduğunu.
Ama ben teklif ettim.
O çok komik bir andı.
Hatta istiyorsan başka bir şey ye dedim.
Gözümü bir açtım. <laughs> Gözümü bir açtım, babam karşı dükkanda kokoreç yiyor. O anı asla unutamayacağım.
Bir uyurken sen sen değilsin, iki açken sen sen değilsin. Bir de sana hayır dendiği zaman sen sen değilsin. Sana hayır denmeyecek.
Bana hayır dendiği zaman gerçek benim aslında.
Tabii. Ama benim de işim hayır demek. Yapacak bir şey yok. Bir baba olarak iki meslek icabı.
Baba, babam her şey hayır diyor. Şakası. Baba su içebilir miyim? Hayır. Baba kahve içebilir miyim? Hayır. Baba arkadaşlarımla buluşabilir miyim? Hayır. Baba nefes alabilir miyim? Hayır. Yemin ederim böyle. Mesela biz lisedeyken, lisedeyken ne yapıyordu biliyor musunuz?
O kadar da demedik. Su iç diye teşvik ediyorum.
Arkadaşlarımla kahve içeceğim sabah. İlk derse ekeceğim mesela. Of ne kadar alfayım, cool, bad girl. Diyorum ki baba kahve içeceğiz, arkadaşlarımla gidebilir miyim? Ne yapıyordu biliyor musunuz? Gitmeyeyim diye sırf. Beni okulun bahçesine sokuyordu arabayla.
Yani o kadar da değil. Sab-
Sokuyordun. Yücel Hoca'yı gördüğün zaman da şikayet ediyordun hatta.
ya sabah mamurluğuyla uy- pas geçip aklı unutup içeri giriyordum. Yani alışkanlık.
<laughs> İçeri sok desem sokmaz.
Rutin alışkanlık.
Kafeye gideceğim deyince beni içeri sokuyordu. Ve ağlayarak okula gidiyorum o sırada.
<laughs> O bir kahve için babasının yüzünden ağlayanla da o olsun.
Bir de bah- bahçeye girdikten sonra güvenlik seni imkansız çıkart çıkartmaz yani, oradan çıkamazsın.
Aslan İsmail amcam yaşıyorsa Allah uzun ömürler versin.
Arkadaşlarım kahve içerken ben de zavallı gibi okulda tek başıma.
Niye? Ha bak şeyi hatırladım. Baba bundan sonra kahve vermeyeceğim, şu termosu alalım dedi. Ulan normal termosun on katına termos aldım.
Oha.
Üç kere kahve için kahve götürmedi.
Baba yüz liraya termos aldım, hala aynı termosu kullanıyorum.
Bilmem o zaman çok pahalıydı.
Babamın yine boş yapma saati geldi, kapatıyorum. Puan ver hadi, kapatacağım. Baba puan ver, kaç verirsin? Bana tuz atsana. Kaç verirsin baba?
on üzerinden yedi.
Babam çok verdi. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Babam dedi ki şimdi onun üzerine onluk bir midye yemem lazım. Bakalım nereye götürecek? Söyleyeceğim size de. Onda onluk bir midyeymiş. Baba onda onluk bir midye değilse bana başka bir şey daha ısmarlarsın. Babama babamın kartıyla kokoreç ısmarladım. Geçen gün söz vermiştim de.
Ben ne dedim? Her türlü bu işin sonu bana dokunuyor dedim mi?
Ama sen de dedin ne yapayım, ben de diyecektim, kabul etmedin.
Dedim. <laughs> Üç gün sonra zaten baba param bitti diyeceksin. Bu ısmarladığının on katını alacaksın. Hiç olmazsa şimdi ben şimdiden peşin peşin alayım da hiç olmazsa on katını ödemekten kurtulurum.
Evlat sevgisi.
Biz yine aynı oteldeyiz ya, şaka gibi. Gelmediğimiz gün günümüz kötü geçiyor ya. Vallahi her gün buradayız.
Günaydın arkadaşlar. Buranın dağınıklığını görmeyin. Uyandım. Duş alıp uyanmak çok zordu benim için. Aşırı uykum vardı ya. Uyandım. Rana senin için uyandım. Duş aldım. Şimdi odamı falan topluyorum. Ev topluyorum. Ee, annem yok zaten o köyde. Suden yok. Tuana yurtta. Babam yok. Hiçbiri yok yani evde. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Evi topladıktan sonra. Belki Rana o zaman gelir, birlikte hazırlarız. Bizim de dedikodu saati ya. Valla. Çekerim ya Rana gelince. Odam o kadar dağınık ki. Dün ben bu odayı toplayıp gittim. Hazırlanırken yine dağıldı. Size de böyle oluyor mu? Hele şuranın üstüne bakın. Tüm makyaj malzemeleri karıştı. Bir de size dedim, takma kirpik aldım dedim ya. Şimdi Rana bana şu tekliği vermişti. Ama demişti ya bunu takması zor diye. Ve size dün dedim ya, bunu Rana'ya aldım ben. Hani o da bundan sonra bundan almayacağım artık falan diyor diye bundan aldım ona. Ee, sonra ben bu tekliği takmayı beceremedim. YouTube'dan falan izledim. Şey diyorlardı, tekliği takmak zor, şunlar daha rahat, onları kullanın falan. Dedim neyse Rana'ya aldım ama açayım dedim, sonra ona bir daha alırım. Açtım. Bunu da takamadım. Bunu da takamadım. Dün takma kirpik takmaya çalıştığım için yarım saat bile geç kaldım. Kötüydü yani. Hani bari değseydi de geç kaldım. Takabilseydim çok üzüldüm ya. Beceremedim. Böyle şeyler daha önceden çalışmak gerekiyor. Rana demişti dene önceden bak hani birkaç gün sürekli takmayı ama olmadı yani, ne yapayım. Zaten kirpiklerim tel tel, şunu taktım hemen dibi belli oldu. Neyse ben şimdi odamı toplayayım, gelir Rana çünkü.
Günaydın arkadaşlar. Sabahın köründe Cerenlere geldim.
Gerçekten.
Ben bugün date'e çıkacağım. <laughs>
Rana'yı hazırlayacağız.
Evet, şu anda e, Ceren şey yapıyor.
Ne? Menemen.
Maydanoz diyecektim, ne alaka. Menemen yapıyor bana.
Ev bilgisi desen sıfır.
Aynen. Ne? Annem yokken iki hafta boyunca ben yemek yaptım yalnız.
Tam bu cümleyi kurarken o aklıma gelmişti ama bize şaşırmış Rana o kadar istikrarlı bir şekilde yemek yapmasına.
Araştırıldı. <laughs> Ama gerçekten çok güzel yapmıştım. Babam öve öve bitirememişti. Sadece bir kere menemeni yaktı. <laughs> En zor yemekleri yaptım ama menemeni yaktım yanlışlıkla.
Neyse şimdi ben buna menemen öğreteceğim.
Aynen.
Yakmamayı.
Öyle yani. Ee, Ceren'in sweatshirt'ünü giydim. Ceren'in kardeşinin çakmağıyla yaktığım sigarayı içiyorum. Ve bugün yıllardır ilk kez makyajsız e, dışarı çıktım. Çok garip hissediyorum şu an. <coughs> Ve çok yorgunum. Bu benim vlogum oldu biraz. <laughs> Dün sporda kendimi çok zorladım galiba. Eve geldiğim zaman ba- bacağımla böyle kasığım arası ağrıyordu.
Bir şey unutmuşuz menemen yapmak için.
Ne? Yumurta.
Biber.
<coughs> Bibersiz olmaz.
Ben bunu şeye çevirmeye karar verdim Rana. Soğan öğütmesi.
Bu ses.
Ezan.
Oha ne kadar değişik.
Selam. Buradaki hocalar kötü. Ben bunu şey yapmaya karar verdim. Patates, soğan, domates öğütme gibi. Çünkü biber yok. <laughs> Bibersiz menemen olmaz. <laughs> Dur şunu diğerleri sonra.
Patates, soğan, domates, öğütme.
Soğan öğütmesi denir ona. Ama tam emin değilim. Biberimiz yok ama.
O zaman kendin yiyeceğin kadar yap. Ben çünkü çok soğan sevmiyorum.
Tamam, soğan az koyayım o zaman.
Nasıl bir şey olacak anlamadım.
Boş ver.
<laughs> Sürpriz. Neyse arkadaşlar şimdilik kapatıyorum. Hoşçakalın. Yerken yine açarım. Puanlarım sizin için Ceren'in hamaratlığını. Hoşçakalın. El salla Ceren.
Kahvaltılıklarım meşhurdur.
El sallasana.
Evet, kahvaltım yorumları anı. Bu da başta önyargılıydı ama beğendi.
Ee, şimdi görünüş olarak güzel ama e, evde ekmek yoktu.
Alacaktım.
Sonradan gitti aldı, bir de kadınla kavga etmiş.
<laughs>
Yetmezmiş gibi. İkincisi, ne yaptın sen, burada bir hata yaptın. Ben onu videoda söyleyeceğim dedim ama.
Ne yapmıştım ki? Rana'nın B on iki eksikliği var mı? Tam bir balık hafızalı.
Evet. Neydi?
Harbiden neydi?
Buna bir şey mi ekleyecektin? Ha, evde biber de yoktu bu arada.
O yüzden menemen yapamadık, buna çevirdik.
Bibersiz ev ev değildir. Ya sen bir şey yaptın burada. Neydi?
Ben de hatırlamıyorum. Ne yaptım?
Hmm. Neyse arkadaşlar, kısacası Ceren kötü bir aşçı.
O. <laughs>
Ama bakalım tadı nasıl.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi tadım testi. Arkadaşlar hatırladım, bana sana terlik vereyim dedi. Sonra terliği bir kafama fırlatmadığı kaldı. Şöyle attı üstüme.
Elim ıslaktı, tek parmağımla çektim, yere düştü.
Ay sanki ben istedim yani, kendisi söyledi sana terlik vereyim diye, bir de kafama atıyor.
Sen kendi terliğimi verdim ama bak, kıymetini bil.
Ay sağ ol. Öyle şimdi bu garip şeyi tadacağım. İlk kez böyle bir şey.
Garip şey demez misin yemeğime?
İlk kez böyle bir şey. Bunun adı ne? Buna bir isim koyalım.
Ne olsun? Bilmiyorum bunun adını.
Türk yemeklerinin hep böyle şey garip garip isimleri oluyor.
İmam bayıldı.
Piliç Topkapı. Hiç yedin mi?
Hayır, o ne?
Böyle tavuk içine pilav dolduruyorlar.
Şu an uydurduğunu düşündüm.
Hayır. İçine pilav dolduruyorlar. Böyle. Böyle iç pilav. Ama tavuğu güzel pişirmiyorlar genelde bizim okulda.
Garip.
Evet arkadaşlar tadıyorum.
Al. Tat bakalım.
Biraz soğumuş olabilir.
Güzel. Ama ben soğan tadını aldım.
Beğenmedi. Aldın mı?
Bak tadı güzel ama soğan tadı aldım.
Soğan yemeyen insan mı olur ya?
Soğan koymasam nasıl olurdu?
Yani bilmiyorum. Tuzu eksik geldi bana da.
Peyniri de yemeyeyim diye ta oraya koymuş.
Biz başta romantik masa hazırlamıştık da. Uzun. Neyse sonra yine görüşürüz kahvede.
Tarotu unutmasam tarotta görüşürüz.
Bakın Rana'ya yazdım ki kartlarını sakın unutma. Sonra dedim ki hemen Rana unutmaz deyip tekrar hatırlatma mesajı atmadım. Eve gelmiş bana diyor ki benim Rana'ya bugün eve tek çağırma sebebim tarottu. <laughs> Getirmemiş kartlarını. Utanmaz ya.
Çok kırıcısın ya. Ama yani.
Şaka, tarot için çağırmadım tabii ki. Tarot'u sabah yazdım.
Hmm, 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 hmm.
Rüyamda tarota bakmamıza gerek olduğuna karar verdim.
Ben bugün rüya gördüm.
Ne rüyası?
Ben rüya görmem arkadaşlar.
Oha.
Kimi gördüm? Onun kankasını.
Oha. Hayır o olmaz. <laughs> Yasaklı bölge. <laughs> Yayınlayayım mı bunu? Kahvaltımızı yaptık. Rana'nın çok üzerine gittim tarot kartlarını getirmediğim için, getirmediği için. Ama haksız mıyım arkadaşlar? Fal bakan bir arkadaşınız varsa tarot kartlarının yanında taşımasını beklemez misiniz? Beklersiniz. Neyse işin şakası bir yana. Şimdi kahve yaptık. Kahve içiyoruz. Bir yandan da Rana makyaj yapıyor.
Makyaj yapıyorum.
Date'e gidecek o. Dörtte randevusu var. Arkadaki havluyu görmeyin, duş aldım çünkü. Öyle. Biz dedikodu yapmaktan kamerayı asla açamadık. Gerçekten Rana ile bir araya geldiğimizde o kadar çok dedikodu yapıyoruz ki. Ne onun anlatacağı bitiyor ne benim anlatacağım bitiyor.
Her şeyi konuşuyoruz.
Evet, her şeyi konuşuyoruz.
Hatta buluşma sonunda ben diyorum ki aa bunu da anlatacaktım.
Bende de oluyor.
Bitmiyor. Bitmiyor.
Gerçekten.
Ama her seferinde de yeni bir karakter ekleniyor. Yani ben ne yapabilirim? Aklımda tutamıyorum. Zaten balık hafızalıyım.
Çok kötü hafızası ya Rana'nın.
Bayağı.
B on iki kullanması lazım.
Bayağı. Alacağım artık ya. Mecbur.
Kızıyor bana zaten. Her defasında farklı karakter etkileniyor diye. Ne yapayım abi yani?
Ayran gönüllüysek ne yapalım?
Aynen. Annem de çok kızıyor ayran gönüllü diye.
Hadi öpüyorum sizi. Üstündeki rengi tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı.
Anneannem almış. Anneannem benim kıyafet sponsoru. Tırnaklarıma bakın. Neyse sonra yine çekeriz. Rana makyajını yapsın. Gösteririz makyajını. Rana çok güzel makyaj yapıyor bu arada.
Evet.
Şu burnumun altı çok kötü olmuş.
Eskiden hep farklı farklı makyajlar yapardım ama artık üşeniyorum. Her gün aynı makyajı yapıyorum.
İhtiyacın yok çünkü.
Herhalde.
Rana bir aslan burcu olduğunu <laughs> asla fark ettirmiyor diyenler.
Çok belli mi?
<laughs> Tamam. Öptüm sizi.
Sonra da kapı. Arkadaşlar ben böyle eyeliner kullanmıyorum normalde. Yapamadım.
Nefesimi tuttum.
Yok ya. Ben yapamıyorum bunu.
Dostucunun güzel oldu. Yakın çekim alalım.
İki ucu var artık. Abi nasıl çekiyorsun bununla ya? Eskiden ben de bununla yapıyordum. Nasıl?
Asıl sen farlı nasıl çekiyorsun?
Burayı koyma lütfen.
Koyacağım.
Lütfen.
İnsanlar nasıl eyeliner çekilir görsün.
Böyle çekilmez. Yok. Bunun olacağı yok. Çok garip oldu gözüm.
Güzel oldu. Sana garip geliyor. Bir bana bak karşıdan.
Ben normalde böyle çekmiyorum çünkü.
Güzel oldu ama.
Şimdi bir de ikisi eşit olmayacak. Gözüm sulandı. <laughs>
Yıl olmuş iki bin yirmi üç, sen hala bu maskarayı mı kullanıyorsun?
Evet.
Aa, bu kötü ya.
Hayır.
Teleskopik kullan, çok iyi.
Hayır.
Ay zevksiz.
O bana hiç olmuyor.
Şaka yapıyorsun. Rana'nın makyaj malzemelerine bakalım. Bu allığın mı?
Hı hı.
Açamadım.
Kırık onun ucu.
Neyse tırnaklarımı kıramam şimdi bunun için. Bunu merak ediyordum aslında. Güzel mi bu?
Çok çabuk bitiyor ama.
Hmm. Kalem gibi olması hoşuma gitmişti benim. Bu, bu ne? Wet n Wild.
Hı. Kaş kalemi.
Rana kaşsız çünkü.
Arkadaşlar benim kaşım yok.
Bir tane gloss'u var. Bu gloss'u da herkes aldığı için almadım.
O gloss'u ben herkesten önce keşfettim. Sonra baktım herkeste var, sinir oldum.
Bir de böyle fırça getirmiş. Kapatıcı fırçası. Aa, tam bir şey bu. Pick Me Girl aldı. <laughs> Pes pembe. <laughs> Yeni gelin gibi altınlarını da takmış koluna. <laughs> Buranın ışığı çok iyi çıkıyor.
Böyle bir kız. Bir şey diyeceğim. İkisi o kadar farklı oldu ki.
Bakayım mı? Evet.
Aşırı farklı oldu.
Şunun şurasını çok kalın yapmışsın.
Neresini?
Şu göz üstünü tam şurayı.
Göz üstünün zaten kalın olması gerekiyor.
Bugün tarot kartlarını getirmediğin için bunun karmasını yaşıyorsun.
Galiba cidden. Elim titriyor. Ucu böyle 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 oluyor.
<laughs> Mesela ben öyle asla çekemem. Şu saçtan göze doğru çekerim. Ucu kalınlaşıyor çünkü.
Böyle mi?
Evet.
Zaten başta öyle yaptım ama şu an ucunu düzeltemiyorum. Ucu yamuk kaldı. Şimdi
Neyse o bir çeksin, hafızam doluyor.
evet. Bir dakika.
Bir bitmedi makyajı ya.
Abi kendi malzemelerim eksik olunca böyle zor oluyor. Mesela şu an kendi fırçamı arıyorum.
Ben de fırça o kadar az kullanırım ki.
Benim bir ton fırçam var.
Geçen gün bir kalemlik çıkardı. İçinden ne çıkarmıştın? Kaş.
Ee, kirpik yapıştırıcısı, nail art fırçaları, törpüler.
Hı.
on beş tane falan törpü vardı.
Başta dedim ki kalemliğinde mi saklıyorsun kirpik yapıştırıcını? Dedi ki yok, o benim fırça kalemliğim. İçinden yüz tane şu resim yapılan kalemler var ya, sulu boya fırçaları, ondan çıktı.
Yani içime sinmedi mesela bu makyaj.
<laughs> Bence güzel oldu.
Hani dışarıdan biri baktığı zaman anlamayacak bile ama benim içime sinmedi.
Eyeliner'ını ben sadece çok sevmedim.
Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Küfür etme lütfen.
Senin yüzünden ya.
<laughs> Ne suçum var?
Yok ya, bence o kadar kötü olmadı.
Ya sen daha uzun çekiyorsun normalde bu arada.
Evet.
Böyle çok küt ve kalın kalmış gibi geldi.
No. Bu sefer de böyle olsun. Ne kaldı? Dudak kaldı. Evet arkadaşlar, bu rengi çok güzel. E, kalıcı da ama böyle çok dengesiz dağıtıyor. Mesela şuralar çok pembe oluyor. Şimdi göstereceğim size.
Onu bir denemek istiyorum ben.
Ya da yazmıyor böyle. Yazmıyor diyorum çünkü gerçekten ucu keçeli kalem.
Kahven buz gibi oldu.
Aa, benim kahvem vardı değil mi? Ben onu mutfakta sigarayla içeyim.
Tamam.
Sigarasız kahve içilmez.
Bay bay Rana, yine bekleriz.
Aa, saçımı açmadım.
Onu gidince açarsın, bozulmasın rüzgardan.
Yok yok. Zaten dün akşamdan öyle. Evet arkadaşlar, hazırım. Bakalım date'im nasıl çıkacak? Bilmiyorum. Çocuk biraz özgüvensiz. Abi kova burcu bir insan nasıl özgüvensiz olabilir?
Kesin e, yükseleni falan yengeç.
Olabilir. Bakalım soracağız. Kesin bilmiyorum diyecek.
Öğrenince yaz bana da. Öpüyorum seni. Yoksa kapıda vurulur.
Orada öpüşürüz. Bir şey unutmadım inşallah.
Tarot kartlarını unuttun ya, yeterli.
Arkadaşlar Suden beni metroya bırakacak. Artık yeni en yakın arkadaşım o. Ceren'i bırakıyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Zaten tarotu getirmedim diye beni şey yaptı. Bunu unutmayacağım.
Lütfen. Lütfen tarot kartlarını unutma.
Şey var mı? Çekici.
Şurada olması lazım.
Bunsuz giyemem. Arkadaşlar ayaklarım kırk numara.
Geçen bana da zorla onlarla giydirttirdi. Evlerinden çıkarken.
Ben sana yine şeyi anlatmadım.
Neyi?
Polise ifade vermemiz sana.
Bir sonrakine.
Bir dahakine.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Halacığım kuşum.
Desene altı kilo yedi yüz kilomum, altı yüz kilo altı kiloyum ya. Sen nasıl
Özledin mi halaları? Aşkım. Ne haber? Bak bugün pembiş pembiş olmuşuz halacığım.
Bir fotoğraf çekilir.
Kız seni yerim kız. Saçları da uzamış bunun. Saçları da uzamış.
Sude'nin fotoğrafı var, Tuana'nın var, senin yok.
Nasıl?
Ben hiç bende Gökçe'de fotoğrafı yok.
Saçları da uzamış bu kızın ya. Hemen çek bizi o zaman.
Şunu da giydirelim de.
Dur.
Sus biraz ya. Başımız şişti ya. <laughs> Şişti be.
Halacığım.
Yeter be. yedi kilo olmuşum zaten, şu güzelliğime bakın kurban ya. Oh mis.
Aşkım bu ayaklar ne ya? Bu ayaklar ne? Sen pandufa mı geçtin ya? Büyüdün mü o kadar? Bunun yürütecini biraz daha açabiliriz Neslihan artık sanki. Yürütecin boyunu. Katlandı ayakları. <laughs> Ya çok heyecanlandın aşkım. Kuşacağım ya.
İnanamıyorum.
Kuşum. Balım.
Allah al.
Getir halacığım, getir getir topu getir.
Ya tuzaklar da bacak ya. Hadi.
Getir halacığım, getir getir getir. Gel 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 gel. Aferin. Götür halaya götür onu hadi.
Alkış
I looked at you and said,
Arkada üçüncü Dünya Savaşı çıktı.
Erkekler karının arkasından.
Arkadaki sesleri duyuyor musunuz? Çok fena. To Gökçe bile şikayet ediyor. <laughs> Baba diyor erkek sen kalk annemin arkasından diyor.
Watch me burn. So tell me.
Yok ya. Halacığım.
Bizim arkamız sağlam.
Al
bak. Bak anahtarlığıma bak. Bolu'dan aldım ha.
Aşkım ya. Balım.
Evet ya.
Bay bay. Bay bay alacık. İyi uykular prenses.